Kıymetli dostlar, Eğrikavak Yaylası'ndayız. Zirvelerin altında bir mağara var. Karacaahmet Mağarası olarak bugüne kadar anıla gelmiştir. Rivayet olunur ki bu mağarada Karacaahmet isminde bir zat yaşarmış. Tabii bunlar belli bölgelerde büyük zatlar. Bir de Aydın'da bir büyük zat daha varmış. Bunlar zaman zaman birbirlerini ziyaret ederlermiş. Yine rivayet olunur ki bu mağarada yaşayan Karacaahmet Hazretleri Aydın'daki dostunu ziyaret edeceği zaman buradan yayladan sepetle soğuk su alır, dostuna gidermiş. Dostu da o sepeti dükkanına asar, oradan ihtiyacı olduğunu içermiş. Şehirdeki o büyük zatın da kunduracıymış. Yine bir defasında buradaki zat Karacaahmet Hazretleri bir sepet soğuk suyla dostunu ziyarete gittiğinde dostu sepeti dükkanda tavana asıyor. Kendisi de bir gelen e, bayan müşteri ayakkabısını yaptırmak üzere zatın önünde birazcık elbiselerini toparlayınca dağdan gelen zatın gözü kadının tabii e, mahrem kısmına takılınca dağdan getirdiği sepetteki su damlamaya başlıyor. Diyor ki dostum, dağda evliyalık kolaydır. Önemli olan asıl halkın arasında, insanların arasında, her türlü insanın yaşadığı yerde evliyalık daha zordur diye dostuna bir hatırlatmada bulunuyor. O da hemen kendine bir çeki düzen veriyor. Tekrar toparlayınca sepetteki su duruyor. O şehirdeki zat da daha yüksek olup soğuk olduğu için burada yaşayan dostunu ziyarete gelirken işte buradaki zatın götürdüğü, sepette götürdüğü su bir keramettir. Sepette su gitmez, dökülür ama götürüyormuş. Hem de oradaki zat da buraya gelirken pamuk içinde ateş getirirmiş. Pamuk için ateş gelir mi? Hemen yakar ama yakmıyormuş. İşte büyük zatların gösterdiği bu olağanüstü olaylara da ne deniyor? Keramet deniyor. Peygamberlerin gösterdiği olağanüstü olaylara da mucize deniyor. Cenab-ı Allah'ın kudretiyle olan insan aklının üstündeki olaylardır. Bu şekilde bu iki zatın zaman zaman birbirlerini ziyaret ettikleri karşılıklı bu yaylalara, buralara maneviyat kazandırdıkları rivayet olunmuştur. Bizler de değer verdiğimiz için büyük zatların hürmetine zaman zaman zor olsa da bu mağarayı tekrar görebilmek, o zatları hatırlayabilmek için ziyaret ettik. İsteriz ki e, fırsatı olan insanlar e, gelip buraları ziyaret etsinler. Buraların değerini ve buralarda yaşayan insanların değerini bilsinler diyoruz kıymetli dostlar. Hepinize hayırlı akşamlar.